Merhabalar. Dinlemekte olduğunuz hikaye Yasak Köy Cin Düğünü adlı hikayenin altıncı bölümüdür. Hikayenin olay akışını daha iyi anlayabilmeniz için birinci bölümden başlamanızı şiddetle tavsiye ederim. Birinci bölüme geçmek için sağ üstte açılan karta tıklayabilirsiniz. Korku hikayeleri on sekiz yaş ve üzeri kitle için uygundur. Hocamın evine doğru yol almaya başladım. Ancak bacaklarım sanki beni geri döndürmeye çalışıyordu. Geri geri adım atıyor gibi hissediyordum. Bunu aldırmadan devam ettim. Her adımımda kafamın içindeki uğultu fısıltılara, fısıltılar seslere, sesler çığlıklara dönüşüyordu. Beynimin içinde yüz binlerce asker savaş yapıyordu sanki. Kimileri acıdan çığlık atıyor, kimileri sevinçten kahkaha atıyor, kimileri homurdanıyor, kimileri de teslim olurcasına yakarıyordu. Her adımımda sesler yükseliyor ve başım dönüyordu. Ama kararlıydım. Hocamın evine gidecektim. Zaten köy harabe olmuştu. Kurtarılacak kimse yoktu. En azından hocamı kurtarmalıydım. Her ne kadar onu düşünüyor olsam da aslında kendimi düşünüyordum. Çünkü düğünde ne yapacağımı hala bilmiyordum. Bundan kurtuluşumun anahtarı sadece hocamdı. Bu yüzden onu kurtarmalıydım. Zaten o da köyü kurtarabilecek olsa şimdiye kadar kurtarmış olurdu. Attığım her adımda gözlerim daha da hassaslaşıyordu. Derken eve çok yaklaştım. Biliyordum, kafamın içindeki sesler de, adımlarımın dengesizliği de şerliler yüzündendi. Şiddeti arttıkça daha da yaklaştığımı anlıyordum. Kapıya kadar geldim. Sadece kapı önündeki ayakkabıların koyulduğu genişçe bir eşik var. O kalmıştı. Sadece iki adım. Sadece iki adım sonra kapıya gelmiş olacaktım. Ama emin olamadım. Kapıya omuz atıp mı girsem yoksa tıklatıp açılmasını mı beklesem derken kilitli olmadığını gördüm. Ama zaman çok yavaşlamış gibiydi. Adımımı atıp eşiğe çıkmam bir dakika sürmüştü sanki. Eşiğe çıktığımı net olarak hatırlıyorum. Zaten sonra düşüncelerim tamamen duyulamaz hale geldi. Kulağımda acı bir çınlama vardı. Neredeyse dışarıyı duyamıyordum bile. İkinci adımımı atıp kapıya dokunacaktım ki kapının kilit kısmının kırık olduğunu gördüm. Elimi kapıya doğru uzattım. Amacım önce kapıyı aralayıp içeriği görmekti. Zaten başımın içindeki hengame bilincimi de bulandırmıştı iyice. Elimi kapıya doğru uzattım ve tam dokunacakken Çoban Şehmuz omzuma sertçe dokundu.
Dur dokunma, tuzak.
Diye bağırdı. Ama kafamdaki uğultudan net olarak anlayamamıştım. Yeni yeni anlıyorum öyle dediğini. Tabii anlayamayınca kapıya dokunmak üzere olan elimi geri çekemedim. O anda sanki kafamın içerisinde kavga eden milyonlarca insanın üzerine büyük bir taş düşmüştü. Tüm sesler tok bir puf sesiyle durdu. Başım hiç olmadığı kadar hızlı döndü ve gözlerimin ağırlığına yenik düştüm. Oracıkta bayılmışım. Kendime ilk geldiğimde bir elimden Kara Hasan'ın Basri, diğer elimden o köy ahalisinden birisi tutmuş sürüklüyorlardı.
Yine bayılmış olmalıyım ki gözümü açtığımda bir uçurum kenarında uzanıyordum. Yanımda bir ateş yanıyordu sanki. Ateşi görmedim ama sol tarafım çok sıcaktı. Sağımda da bir uçurum vardı. Ateş o kadar sıcaktı ki kendimi uçurumdan aşağı atmak istediğimi net olarak hatırlıyorum. Sonra yine bilincim gitmiş. Gözümü araladığımda tanıdık bir yerdeydim ama neresi olduğunu ilk bakışta anlayamamıştım. Bu şekilde anlatıyorum ama gerçekte de görüntüler parça parça geliyordu. Arada olup bitenden haberim yok. Uyandığımda etrafıma baktım. Üzerinde kilim gibi bir kumaş örtülü olan birisi çömelmiş bekliyor, mırıltılar geliyor, sağ kolumu yakalamış bırakmıyor. Ama bu kez diğerleri gibi soğuk ve hissiz bir dokunuş değildi. Bir sıcaklık hissediyordum kolumda. İçim bir nebze olsun rahatlamıştı. Demek ki bu bir insan ve hayırlı birisi olacak ki içimdeki baskınlık azalmıştı. O saatten sonra kim olduğunu hiç merak etmedim. Ta ki ağır ağır da olsa etrafıma bakmak için hareketlendiğimde birden üzerime kendi üzerindeki bezden atana kadar. Gözlerimin önü kapanmıştı ve zaten çok ağır hareket edebiliyordum. Derken bezi düzeltti ve yüzünü gördüm. Çoban Şehmuz'du bu. Ama nasıl olur? Ben şimdi hangi taraftaydım? Daha doğrusu o hangi taraftaydı? Beni kurtarmış mıydı yoksa beni onlara o mu teslim etmişti? Son hatırladığım omzuma dokunup beni sarstığıydı. Ben ona öfkeyle bakarken o bana korkarmış veya acırmış gibi bakıyordu. Anlayamamıştım. Aynı anda dudakları sürekli hareket ediyor ve bir şeyler mırıldanıyordu. Bir süre bendeki ağırlık geçene kadar bu şekilde devam etti. Gittikçe hafifliyordum. Kafamın içindeki uğultular gittikçe azalıyordu. Biraz sonra durdu. İyi misin dedi. İyiyim dedim şaşkınlık içerisinde. Biraz daha kalmamız lazım dedi. Nerede dedim. Örtünün altında diye cevap verdi. Daha sonra ilk sorum hocam oldu. Hocam nasıl dedim. O iyi dedi. Meğer sen gelmeden önce şehirlilerin bir kısmını peşine takmış, kanlı kayalara götürmüş ve orada mücadele ediyormuş dedi. Sen geldiğinde ben de ne olduğunu anlayamamıştım. Şehirliler de senin geleceğini bildiklerinden seni o eve çekmek için eve dokunmamışlar. Seninle uğraşanlar dün gördüklerinin binde biridir dedi. Ben buraya nasıl geldim dedim. Dedi ki sen eve doğru giderken kanlı kayalar patikasına doğru bir kül izi gördüm. Şerlileri çekmek için hocamın döktüğünü anladım. Onları oraya götürecekti ki burada güç aldıkları şeylerden uzak tutacaktı. Ben dediğim gibi ilimli bir adamım. Yaşadıklarım yüzünden hocamın yanında talebelik ettim. İlim öğrendim. Şimdi de seni ondan öğrendiğim ilimle kurtardım. Beni Basri ve o köyden birisi çekiştiriyordu. Kollarımdan tutmuş götürüyordu dedim. Biliyorum oğlum dedi. Ben de peşinizden koştum ama nafile. Sanki ayaklarım düğümlendi, yürüyemedim. Ama sonradan anladım ki onlar zamandan muaftırlar. Benim hızlı sandığım onlara normaldir.
Seni böyle hızlı götürdüler. Nereye götürdüklerini bilmiyorum ama seni kurban edeceklerdi. Ben de seni bulabilmek umuduyla buraya geldim. Hammat şeri onların dağıdır. Ne yaparlarsa yapsınlar buraya dönerler. Sana da her ne yaptılarsa burada bitireceklerdi. Hocamdan öğrendiğim tılsımları hazırlamaya başladım ve tam biterken getirdiler seni. Bu örtü de onlara bir sır perdesi olmuştur Rabbimin izniyle dedi. Allah razı olsun dedim. Hadi gidip hocamı kurtaralım dedim. Dur dedi. Sabaha kadar burada kalmamız lazım. Ama nasıl olur dedim. Zaten ben uykudan uyanıp geldim buraya. Zaten sabah olmalıydı. Dedi ki sabahtan beri seni bulmak için uğraşıyorum. Nihayet güneş batarken buldum ve saatlerdir buradayız. Nasıl olurdu? Kendime gelmem en fazla on beş dakika sürmüştür. Zaten üzerime örtü kapatılmadan önce her yer aydınlıktı. Yani biraz gölgeliydi ama her yer aydınlıktı, görünüyordu. Şaşkınlıklar içinde beklerken bu işte bir terslik var. Beni mi kandırıyor acaba diyerek örtünün altından dışarı bakmak istedim. Tam elimi örtünün yerdeki ucundan dışarı çıkaracakken şiddetle ve mükemmel bir hızla elimden tuttu. Sakın dedi. Dışarıyı gördüğün an onlardan olursun. Her yerdeler. Nasıl bir belaya bulaşmıştım yine. Neyse elimi çektim artık. Bu adama güvenmekten başka şansım yoktu. En azından şu an olup biteni fark edebiliyordum. Bu da bir şeydi. Derken oturmaktan dizlerim çürümüşken uzaklardan bir ses gelmeye başladı. Ezan okunuyordu. İşin ilginç tarafı ben bugün, daha doğrusu dün, erken uyanmış olmama rağmen geçirdiğim yirmi dört saatin sadece dört saat kadarını yaşadım. Benim yirmi saatim nereye gitti? Bana ne yaptılar da böylesine bir hafıza kaybı yaşadım. Artık ilk hedefim güvenli bir yere gidip bir sigara içmek olacak. Hikayenin altıncı bölümü burada sona erdi. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız yorum yapmayı unutmayın. Çünkü bu serinin devamı buna bağlı. Yeni bölüme geçmek için ekranda çıkan video görseline tıklayabilirsiniz. Görüşmek üzere.